Aktif görev alan bir arkadaşımız. Kendisi aynı zamanda bir İZSU tecrübesi olduğu için size su yönetimine ilişkin e, peyzaj mimarlığına farklı bir bakış açısı getirerek e, bazı bilgiler paylaşacak. Ve sıcak etkileşim halinde bir e, etkinlik olsun. E, hepinize tekrar teşekkürler. İlk sunumu yapmak için ben Simge Hanım'ı kürsüye davet edeyim.
Alanın en tepe noktası burası. Burada da kendi evini konumlandırmak istedi. Tabii manzaraya çok hakim bir nokta burası. Ee, bizim yani peyzajını e, tasarlayıp yaptığımız yer e, bu doksan dönümlük alanda iki bin beş yüz metrekarelik bir yer. E, ziyaret ettik. Çok kotlu bir alan gerçekten ama biz daha az kotlu bir e, alanında çözüm yaptık. Nasıl bir duvar çıkmamız gerektiğini hesapladık öncelikle. Ve de geçirgen bir duvar olması gerekiyor, yoksa e, havasız da kalacak bir yer yani. Yani şu şekilde biraz daha geçirgen duvar olması lazım. Bunun böyle görünme, yani şu anda daha yeni yapıldığı için henüz yeşil değil ama e, komple aslında sarmaşıklar dikili. E, asıl hedeflediğimiz görüntü yeşil bir görüntü. Neler kullanmamız lazımdı. Hatta çim de kullanamadık. E, çim yerine zaten bu arada yani sulama sistemi, hani suyu daha az, onu kullandık burada. İşte traversler kullandık, kayalar kullandık. Birazdan göreceksiniz. Buradan da artık çiftliğe doğru gidiyoruz. Ee, ama şurada bina girişimiz var. Şuraya bir otopark tasarladık. Ee, anlatmak için de daha uygun oluyor. Ee, onlar da alanı daha rahat görebiliyorlar müşterilerimiz.